Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yeni gelen Rainbow Friends Chapter 2 oynayacağım.
Üzere
Rainbow Friends'in Chapter 2'si sonunda geldi.
Yarımadanın şampiyonu Rybakina
Oyunda yeni böyle Moai Pack, Pride Pack, Birthday Pack falan var.
bir Oliveira
Yeni kostümler gelmiş herhalde.
Örneği göründü tabii. Sonra
Ben biraz baktım nasıl neler var falan.
Kadınlarda da yarı final hazırlıkları yine tek erkeklerden bir mücadele var. Sasha Zverev, Diego Bianca.
Başlayalım. Evet.
Sudan Lenglen kortunda erkeklerde 4 numaralı ikiliyi bekliyor.
Lobide diğeri gibi bir şey yok. Yani bir sürü şey yok. Zaten karanlık. Çok şey gözükmüyor.
Devam eden iki gece kadınlar tarafında karşı karşıya gelecekler. Sırada Fritz Cerundolo maçı var.
Ha, oyunun sesi size gitmiyor. Şu an taktığım kulaklıkta oyunun sesini sadece bana şey yapıyor. Yani oyunun sesi açık. Şu ses de açık ama siz duyamıyorsunuz. Ben duyabiliyorum. O bir önceki videoda şey yapmayı unutmuşum. Sesli video olmuş o. Özür dilerim o video için.
95 Seygo, Altmaier, Hero.
Size animasyonu göstereyim ben böyle. Kamerayı falan ben çevirmiyorum. Onu da söyleyeyim. Az önce yukarıya baktı da onu diyorum.
Bence bu ülkem için mükemmel. Çok fazla proteinimiz yok. Profesyonel bir tenisçi olmak çok bir seçenek değil. Mükemmel. Ama yeterince çalışırsak, disiplinli olursak, istikrarımızı, kendimize inanırsak her bir şekilde hayata geçirmek tabii.
Burada adam bir şeyler dedi falan. Sonra burada red bir kapıyı açıyor tuşa basarak. Buradan yeşille mavi çıkıyor.
Büyük takımlar galibiyetin bir takım çalışmasıydı.
Sonra oyun başlıyor.
Ve sonra bu eğlenceli olacak, diğerlerini de getireyim diyor. Yani almaya gideyim diyor.
Buraya geldiğimde
Sonra burada başlıyoruz.
gayet eminim. Bu nedenle çok
Evet, görev
en iyi anı kesinlikle.
SOS ışığı için, yani yardım ışığı için lamba toplayacağız. Dur, bir şey geldi.
İlk 7,
Sarı ve mavi lambalar var.
yapmayalım. Sıradaki hedef ilk 7. Bu gibi hedefler var. İlk 7 ve belki ilk 30, ilk 20.
Tabi siz sarı da koysanız mavi de koysanız rengi otomatik yeri nereyse değişiyor. Onu da söyleyeyim. Şunu da alayım. Burada bir sürü yan yana ışık var. Ama sonradan az kalınca kaybolabiliyorlar. Yani bulması bayağı zorlaşıyor. Bir en başta kolay o kadar.
Toprakta zaten Çok cesurdu maç puanlarını rakibine gösterdiğinde. Ve maç sonundaki reaksiyonu
Kaç tane topladım? 9 tane toplamışım.
seyirci aslında Sinner'in kazanmasını
Sarıları da toplamıştım ama hepsini mavi yaptı gördüğünüz.
reaksiyon yaptı.
Yani
Güzel bir turnuva yaptı.
mesela sarı elimdeki şu an görüyorsunuz. Koyuyorum, maviye dönüştü.
Çok enerji kaybetti. Kazansa da kaybetse de inanılmaz bir turnuva. Bir başka sürpriz Arjantinli
Yani yarısını ben koymuşum zaten.
Slam'lerde travmalarını çekecek tabii. Hayatı değişecek değil mi bu Roland Garros sonrasında? Bu turnuvaların
Burası morun yeri bu.
gerilerdeki oyuncular
Şu şekilde çalışıyor bura. Bu dumanlı yere durarsanız mor geliyor, sizi kovalıyor. Ama bu kayalar var, bu şu an üstünde durduğum. Buraya erişemiyor yani. Burada dura dura geçebiliyorsunuz. Şu şekilde.
gerilerde
Şurada da mavi ışık var. Yani lamba var.
savunma yetenek var mıydı? Bir anlamı var.
Şu eller o morun elleri zaten. Renginden belli.
7 numaradaki oyuncu ile 7 numaradaki oyuncu arasında dağlar kadar fark yok. Büyük maçları, büyük puanları nasıl oynuyorlar? O yönde bir fark var. Slam'lerde bunu siz de yapmaya başlarsanız siz de galibiyet elde edersiniz. Onun örneği de orada oluyor.
Bir dakika. Heh, tamam.
Yarım demek lazım değil mi? Çok iyi oynuyor.
Çok iyi servis var. Müthiş bir forehand var. Çok agresif. Uzun bir oyuncu. Tüm bu özelliklerini korta yansıtıyor, toprakta da. Bence kulüpte çok büyük şansı var. Ve tabii ki bir isim. Zaten Madrid'de birkaç iyi galibiyet almıştı. Sıradaki maçı konuşalım. Simona Madrid'de başlayacak. Tribünlerde artı üst taraf özellikle dolu. Nishioka Taylor Fritz
Ee,
burada seyirciler. Maçla başlayacak.
Tabii ilk bölümde çok şey değil yani. İlerleyen zamanlarda daha çok şey oluyor. Ve burada kocaman bir tane bir şey var. Evet. Ve orada iki tane lollipop var ve geçemiyoruz. <laughs>
Karşılaşma tabii kolay çünkü
Ama burada da ışık var. Bütün ışıkları ben buldum ya, bu ne?
Burası bir yumuşak kadar büyük bir kort değil. Oradaki kadar
İlk gece değil de ilk bölümde iki tane şey olduğu için biraz kolay. Yeşille mavi.
Biraz heyecanlı hissediyor olacak. Karşısında Nishioka var. İyi bir tenisçi bir şekilde topu oyunda tutuyor Nishioka. Seyircilerden belki en kuvvetli vuruşları yapan isim
Bu yeşilden korkmanıza gerek yok. Onu gördünüz mü direkt uzaklaşın, yoksa ölebiliyorsunuz ki mavi geldi.
Metreye mal birkaç oyuncusu değil. Üzerine koymalı lazım.
Atlayabiliyor mu? Ha, atlayamıyor.
İnişler çıkışlar yaşadı. İlk yüze yaklaştı. Giremedi. Formunu koruyamadı.
Bir şeyler diyorlar ama.
Ama şimdi tabii
Ben direkt şunları koyayım.
turnuvasıyla birlikte geri dönmek. Çok iyi bir challenge'larda da zaten iyi oynuyor yani.
Bir tane kaldı, onun da birisi almıştır.
Challenger'lar
Ha, almamış ya.
büyük fark yaratıyor.
Şurada. Son böyle birkaç şey yani bir 5 dakika falan şey yaptınız mı? Bir hala bulamadığınız varsa şey oluyor. Mavi ışıkla gösteriliyor. Az önce de gördünüz mü bilmiyorum ama şey böyle etrafa bakınca küçük mavi bir şekilde görebiliyorsunuz.
Gün boyu maç
Burada da bu yardım ışığını şey yaptık. Mavinin yüzünü gösteriyor havada ışık. Sonra bu adam geri geliyor. Sesi duydunuz mu diyor. Sonra bekle diyor. Burada gerçekten yardım ışığı var mı diyor.
Yani demek istedim ki gerçekten bir şeyler diyor. Daha sonra maviyi gösteriyoruz. Hayır olamaz diyor. Neyse ya.
İki oyuncu
Belki bu bize yardım eder buradan çıkmamıza diyor. Sonra o gösterdi alet. Ve burada bir tane sarı yeni bir şey geldi.
Buna karşı planlıca oynamak. Kolay kolay hata yapmıyor çünkü Nishioka. Gibi yanında Van Foreest var.
Ben Chapter 1'i 6 kere bitirdiğim için veteran 6 diyor bende.
Britanya'da oynadığını gördük ve o Britanyalılar tabii ki kendilerini kaybediyorlar Nishioka karşı.
<laughs> O profilleri gösterdiği kısım.
Nishioka
Burada da gaz kanisterleri topluyoruz. Tam 15 tane toplayacağız. Bunlar da ışıklar gibi yan yana olabiliyor. Hatta 4 tane topladım bile. Şurada 5. var.
Maçlarda mental açıdan nasıl oyuncular yaklaşıyorlar anlamak kolay değil dedi son günde Darragh kalecilerimizin daha fazla zorlamayacağını söylüyor.
Şurada 6. Başka var mı? Şuraya da bakayım. Şunları koyayım ben bir. 6 tane buldum bile yani. Hepsi dip dibe olduğu için yani kolay bulunabiliyor. Ama işte az oldu mu biraz zor. Sarılı burada. Bu kuş bu arada ama uçamıyor herhalde. Arkasında pervane var. <laughs> Pervaneyle uçuyor galiba. Yeşil hiçbir şey yapamıyor yeşilden. Böyle uzaklaşın ya yürüyerek.
Servis seçiyor.
Hiç şey yapmayın.
Brezilyalı futbolcu Daniil Medvedev galibiyeti için
Ben bunları koyamayacağım gibi ya.
sürprize imza attı. Isınmaya başladı iki oyuncu, bir araya gidiyor. 60'lara dönüyor.
Buradan vardır herhalde. Ben tek mi kaldım? Yok, 3 kişiyiz. Biz ne ara 3 kişi kaldık? 7. Ay. Adamı götürüyor lan. Adamı nereye götürüyor? Aşağıya attı. Uçuyor hala.
Bende kaç tane var? 7 tane var. Şu an kimi yakaladıysa yani bizi yakaladığı zaman nasıl gözüküyor merak ettim. Ama denemeyeceğim. Bende 7 tane var. Diğerleri nerede ya? Bir tane buradaymış. 8 oldu. Bu nereden çıktı?
Yeni güne başlıyoruz. Roland Garros'ta sevgili seyirciler, Yoshihito Nishioka Kort'ta
Koş koş.
27 numaralı seri başı Nishioka elemelerden gelen Brezilyalı ve turnuvanın ilk turunda önemli sürprizlerinden birine imza atan Thiago Seyboth oynayacak.
10.
Nishioka
Ha, burada arabalar var gördüğünüz gibi. Bu arabalara binebiliyorsunuz. Kırmızı ve mavi.
İkinci hafta yani dördüncü turu görememişti Nishioka. Sezon başında Roland Garros'ta bunu değiştirdi. Dördüncü tura
Çete son 8 son 7 falan yazıyorlar da hiç toplamıyorlar.
bunu yapabilmek için
Zaten 2 kişi kaldık.
sahne alıyor Nishioka. Şu anda Japonya'nın sıralamadaki bir numarası konumunda tabii. Bundan önce 26 slam oynamıştı. İşte hiç dördüncü turu görememişti.
Kaç bu? Kaçıncı oluyor? 11. oluyor. Sarı var.
Tabii ilk defa yolları kesişiyor. 2010'da Thomas Berdych
Sarı güzelmiş ya. Sarıyı sevdim.
Roland Garros'ta
Aa, burada da varmış bir tane.
göremedi.
Bu kaçıncı oluyor o zaman? 12. herhalde.
16 aşamasında. Geçmişte Batı şampiyon Brezilya'nın bu
Evet, 3 tane kaldı.
karşılaşmayla beraber Seyboth John Blum karşılaşmanın sandalye hakemi, bunu da gördük.
Bu 15'te 12'sinin hepsini ben topladım ya.
İki oyuncu arasında önemli bir fark söz konusu.
Hiçbir şey toplamıyorlar. Şu 3 taneyi de ben bulacağım gibi hissediyorum.
Dünya sıralamasında
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Seyboth ise onun bayağı gerilerinde. 172 numara.
Bir sesler geliyor.
Kazanabileceğini düşünüyor Olsa gerek Seybot ve toprak korta biraz daha uygun bir oyun olduğu deneyebilir. Bir iki oyuncu zaten 5 setlik galibiyetlerde oynamıştı. Son Madrid kortunda çalışıyoruz tabii sonrasında.
<laughs> Ay.
Philip Chatrier'e geçeceğiz oradaki program. Başladığında Suzanne Lenglen'de
Ah, yerleri gösteriliyor tam.
mücadele başladı. Jean Ruud karşılaşması var orada. Hatta daha başlangıçta geçen sene finalisti Casper Ruud karşısında Jean Rigel servis kırarak girdi karşılaşmaya.
Tamam. İkisi burada. Burası mavinin kalesi. Şunu da ben alayım. <laughs> Buna hiçbir şey aldırmayacağım. Onu da ben alacağım. Bu hiçbir şey toplamadı.
Thiago Seyboth ve Tsuyoshi Nishioka karşılaşmasına başlıyoruz. Seyboth'un servisleriyle ben Önder Yaman. Karşılaşmanın anlatırı olmaya çalışacağım. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Burada bu makineyi burada bir tane kapıya getirmişiz. Şu an şey yapıyor, geriliyor.
Diğer kortta biraz daha erken başlıyor artık.
Kapıyı patlattı, etrafa bir şeyler yayıldı. Sonra adam taşa uçtu, kafasını taşa çarptı. Nasıl uçtuysa. Kim skipledi? Ben skip'e basmadım. Neyse, ondan sonra adam şuradaki şey, adını unuttum. Şu yeşil makinenin en üstüne şey oluyor, çıkıyor. Ondan sonra işte dinamitler falan filan. Sonra bu sefer süreniz var dedi falan. Kırmızı. Ondan sonra da buraya şey yaptı. Yavaş yavaş yükseliyor şunlar. Dinamitler.
Servisler
Ve bunlar hareket ediyor.
eski bir
Ve bir tane mi alabiliyoruz bakayım? Evet, bir tane.
kesinlikle
Bunlar ne? Loki S.
Aynı veremedi.
Loki S ne?
Şu an 172 numara gördüğü en üst basamak da 106. sıra, yani 100'ün kıyısına kadar gelmiş. 20 yıl
Bunların sesi bir garip ya. Komik geldi bana bunların sesini. Şey yapınca orada kulaklığı şey yapayım.
Çıktığında galibiyet bir yıl boyunca oynadı.
Aa, kız da gitti.
Seyboth ilk barajını Ki olacaktı. Başaramadı.
Bunu oraya götürünce sesini göstereyim size. Topluca. Çünkü böyle bir tane ses duyulmuyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Ben burada kutuya girersem bunu bırakıyorum.
İstediği oyunu oynayarak girdi. Karşılaşma.
Bu uçuyor mu? Bu pervane sesleri geliyor.
Yedi içerisinde zaten son düzeyde tek final oynadı ve tek kupada aldırdı.
Gelemiyor değil mi buraya?
Kişileri Santiago'da finalde Serboğlu geçerek
Şöyle yapayım da gitsin. Bu da gitti.
şu an sahada oyuncusu
He, ben bunu nasıl alacağım şimdi? Mavi var yanımda. Nasıl alacağım ben onu?
Nishikori'nin kariyerine baktığımızda ise 4 final,
Al şunu, kaç.
4'ü de
Benim az önceki hangi renkti?
Diğer finaller ve Mayıs ayında Kore'de şampiyonluk yaşamıştı.
Ya ben aynı yere geleyim, devam ederim. Bir tane sandık açılımı yapayım. Preit açayım. Devam edeceğim ama şey... Ha, neyse. Devam edeceğim ama şey olmuyor. Ya birileri üzerinde tutuyor ya da şey oluyor.
Bilmeyen enerjisiyle
Sıkıştırıyorlar
Buradan sonra backhand forehand nedense geçti Sayı
araya. Ne geldi bakayım. Şey, kötü gelmiş ya.
Derbiden şanslarını rakibine
Neyse. Olmazsa birisini izleyeceğim. Geçebilen öyle göstereceğim. Tamam, buraya geri geldim. Burada animasyonu bu sefer skiplemeyeceğim yanlışlıkla. Az önce herhalde yanlışlıkla bastım. Burada anlatıyor işte, bu sefer süreniz var falan filan diyor.
Yani sadece tabii voleydeki gücü işte ayakları yanlış yerde.
3 kişi kaldık. Alexandro da zaten sürekli saklanıyor. Bir de ben şunu da öğrendim. O morlunun yerinde kutu hiçbir işe yaramıyor. Yani kutuda giderseniz yine şey yapıyor, yakalıyor.
Puanı bitiriyor. Seybo. Sesle arasında 2 puan var.
Ve şunların bir sesini dinleteyim size bir.
Puanı yakalayabilir.
Sesleri böyle.
Forehand başarılı. Puanı alan Thiago Botev ve set puanı.
Oyunun o sesi duyduğunuz zaman yanınızda bu yuvarlak şeylerden olduğunu anlayabilirsiniz. De bunlar canlı herhalde ya. Hem hareket ediyorlar, hem gözleri var, hem ses çıkarıyorlar. Bunlar hayvan galiba. Hayvanları dönüştürmüş. Renkli şeyleri. Hii. Kutudayken tutamamamız çok kötü bir şey abi. Bir tane tutabilmemiz de kötü. Bir dakika. Heh.
İlk kez böyle bir aşamada slamlerde mücadele ediyor. Üçüncü turda
Ver bir şunu.
çok iyi göğüsledi.
Ekrana tükürdüm yanlışlıkla ya.
Botev sayısında.
Ben şeyi nerede düşürdüm? Aa dur, orada turuncu var. Şunu alayım. Ya ama koyduktan sonra saklanacağım. Ne? Neyse ya. Sonunu başka zaman çekerim. Ben bunu şey yapmayı denerim de olmadı. Videoda zaten bayağı uzun süre olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.